Ve bunun arkasında da CHP'nin sözcüsünün yaptığı açıklamanın biz sahip çıkmazsak ortada kalırsın ey muhatabımız İstanbul'un belediye başkanı diye doğrudan bence sopa gösteriyor. Ben böyle yorumladım. İkinci husus, belki biraz sonra derinleştireceğiz ama burada değinmem lazım. Şimdi karşımızda şöyle bir aktör var. Siz ne yaparsanız yapın. Bu cümleyi doğrudan aktarmak istiyorum. Bu cümle İstanbul'un şu anda belediye başkanının danışmanının cümlesi. Ona şikayete gelen bir esnaf sanatkarlar grubunun ya işte şöyle şöyle sorunlarımız var dediği zaman onları huzurundan gönderirken hem de biraz terbiyesizce gönderirken siz ne yaparsanız yapın, biz dünyanın en iyileriyle çalışıyoruz. Ajansı kastederek söylüyor. En iyileriyle çalışıyoruz ve mutlaka biz kendimizi anlatacak bir zemin buluruz. Siz gidin istediğiniz yere de şikayet edin deyip yürüyüp gidiyor. Şimdi karşınızda hiç olmamış bir görüntüyü izlediğini söyleyip canlı yayında, sabah canlı yayında görüntüleri izledim, kanım dondu diyen bir isim var ya. Türk siyasetinde, yerel siyasette belediyecilik yapan ve kendi belediyesinin sınırları içerisinde olduğunu gözlerinle gördüğü kadar emin olan ve bunu dillendiren ama öyle bir görüntü olmadığı ortaya çıktıktan sonra da çıkıp ya ben lafın şehvetine kapıldım, canlı yayının şehvetine kapıldım, ağzımdan öyle bir laf çıktı, bütün İstanbullulardan Fazilet durağında bir otobüse bindiğini iddia ettiğim o insanlardan, mütedeyyin tüm insanlardan, AK Parti camiasından, dünyadan, dünyadaki insanların tümünden özür diliyorum deme erdemini gösterebilecek bir isim yok ki karşımızda. Karşımızda görmediği görüntüyü veya olmayan görüntüyü izlediğini ve bu izledikten sonra da kanının donduğunu söyleyen bir belediye başkanı var. Ve çok ilginçtir. Belki burada yine sana şey çıkacak, cevap hakkı doğacak Turgay Güler. Hani niye kardeşim o zaman onun rakipleri niye anlatmıyorlar bu meseleyi diyebilirsin. Doğru. Ama Hiç kimse anlatmasa dahi insan gece yatağa girdiği zaman, vicdanıyla baş başa kaldığı zaman ya ben ne yaptım ya? 16 milyon İstanbul'un belediye başkanıydım. 16 milyon İstanbul'un şu kadarının oyunu da aldım. Ama onların oylarına rağmen bütün İstanbullular, tümünün belediye başkanıyım ben. Ağzımdan böyle bir laf çıktı. Ya ben yalan söyledim. Çıkıp bundan dolayı bütün İstanbullulardan, bütün Türkiye'den, bütün dünyadan özür dilemem lazım diyemeyen ve bu erdemi gösteremeyip her fırsatta evet benden Cumhurbaşkanı olur. Ben işte efendim gelecekte Türkiye yönetecek adamım diye bir profil çizen bir yerel siyasetçiyle karşı karşıya. Şimdi bunun altını çizmek istiyorum. Buradan şuraya geleceğim. Dedik ya taht oyunları, belki biraz da yine senin değineceğin konuya da alakalı, yani gündem oraya gidiyor çünkü. Meral Hanım'ın, ki onu da sen söyledin, yazdın, bugünkü yazında da vardı. İYİ Parti Genel Başkanı'nın hamle yapması, yani satranç tahtasındaki bir taşı ileriye itmesi, İstanbul'un Fatih'i, bir nevi Fatih olarak göstermesi Sayın Belediye Başkanı'nın karşısında Meral Hanım'ın karşısındaki Sayın Kılıçdaroğlu'nun birkaç hamle birden yaptığını da görüyoruz. Bunlardan bir tanesi de işte o İBB'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclis toplantısındaki CHP sözcüsünün kardeşim devlet gereğini yapsın hamlesidir. Şimdi taht oyunlarında, şimdi bunu söylersem yanlış anlaşılır ama hani ilk taşlar, izleyiciler bilirler onların ne olduğunu, ilk taşlarda hamleler yapılır. Ha bu taşlardan sonra elbette iş belki file, belki kaleye, belki ata da gelecek. Onları da göreceğiz. Çünkü taht oyunlarında iş kızışıyor. Çünkü vakitleri daralıyor.
Atları kaybettiler Hasan Öztürk. Atları öldürdüler. O atlar gitti.
Çok iyi.
<laughs> Atlar en baştan gitti.
Çok iyi ya. Çok, çok iyi. Ya o zaman senin bu perspektifine bir katkı vereyim.
Pasına.
O da şu. Sen o üç tekerlekli otobüsü yayınladın ya yayının başında. Şimdi onu görünce doğrudan ayağı kırılmış atı sahnesi vardı böyle. Ayağı kırılmış at aynen o otobüs gibi gider. İBB otobüsü aynen ayağı kırılmış bir at gibi gider. Ayağı kırılmamış atın ayağını sararsanız da aynı o İBB'nin otobüsü gibi gider. Şimdi atları öldürdüler.
Öyle değil mi?
Evet.
Atları bu memlekette İstanbul Belediyesi'nin sorumluluğu altındaki atların akıbeti belli değil. Kaç tanesinin akıbeti belli değil?
978 atın 270 küsürü öldürüldü, kayboldu. Geriye kalan da akıbeti meçhul. Ne olduğunu bilmiyoruz ve belediye ısrarla açıklama yapmıyor.
Evet.
Yani sadece atlar öldürülmedi. Özür dilerim Hasan Öztürk, devam edin. Hemen ekleyeyim.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Sadece atlar öldürülmedi. İstanbul'daki hayvan barınaklarının bütçe problemi var. İstanbul'daki hayvan barınaklarında doğru düzgün kısırlaştırma ameliyatları yapılamıyor. Köpekler, kediler bağırsakları dışarı taşacak şekilde yarım operasyonla sokaklara bırakılıyor. Yani İstanbul'un sokak hayvanları şu anda ağır bir zulüm altında. Bunlar dilsiz, bunların hakkını savunan yok, bunlardan bahseden yok ve belediye sürekli olarak reklam yapıyor. Hayvansever olduğunu iddia eden sözde hayvanseverler, yani tenzih ediyorum, çok vicdanlı olanları tenzih ediyorum. Çeşitli hatta gazetelerde köşe başı tutanlar belediyeye toz kondurmamak için 40 takla atıyorlar. Şu anda İstanbul'da insanların yaşadığı zulmün kat be kat fazlasını hayvanlar yaşıyor. Kusura bakmayın, bunu söylemek zorundaydım.
Estağfurullah.
Buyurun lütfen.
Estağfurullah. Yani o üç tekerlekli otobüs, İETT otobüsü ayağı kırık bir at gibi. Son cümlem olsun bu konuyla ilgili. Bugün gazetelere baktığımda şunu da gördüm. CHP medyası da mesela borçlanamıyorlar, hükümet izin vermediği için diyen bir haber var. Hem İzmir için hem İstanbul için. İstanbul için de haberin birinde bunu CHP medyasının spotu ya, gazetenin birinci sayfasındaki spotundan söylüyorum. Diyor ki borçlanma kat sayısı ya da oranını aştığı iddia edildiği için borçlanma yetkisine izin verilmiyor. Ya arkadaşlar işte eğer Tevfik Göksu'dan bahsetti Turgay Güler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin o meclis toplantılarını takip etmiş olsalardı bir öncekinde, hatta faaliyet raporunda da var bu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin borçlanabilecek bir kapasitesinin de kalmadığı ortaya çıktı. Ya ne yazıktır ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kredibilitesi de düştü. Yok, uluslararası arenada kredisi de tükendi. Hazine bonosu satmak istiyorlar. Hazine bonosu. Düşünebiliyor musunuz? İstanbul'a borç para bulmak için hazine bonosu satmak istiyorlar. Devlet buna karşı çıkıyor. Ama bunu bile güzelce pazarlıyorlar. Onu da söylemek isterim.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.